Kimi uzmanlara göre okyanusun ve uzayın derinlikleri hakkında bildiklerimiz bile zihnimizin işleyişi hakkında bildiklerimizden daha fazla. İşte beyin hakkında bildiklerimiz. Beyin, duyumlarımızın, düşüncelerimizin, hislerimizin ve eylemlerimizin hepsini üreten bir elektrikli alet. İnanılmaz bir şekilde tüm bunları altmış watt bir ampulden biraz daha az enerji harcayarak yapıyor. Beynin temel amacı dış dünyaya verdiğimiz tepkileri düzenleyerek bizi hayatta tutmak, kalp atışını ayarlamak ve hormon salınımını tetiklemek gibi beyin fonksiyonlarının çoğu biz farkına varmadan gerçekleşiyor. Ama beynimizin fonksiyonlarından biri çok özel: bilinç. Bilinçli farkındalık için özel bir çaba göstermemiz gerekiyor. Ama bu fonksiyonun altında yatan mekanizmalar son derece karmaşık. Beyin çevremizden haberdar olmamızı sağlamakla kalmıyor. Çevremizi de inşa ediyor. Biz dünyayı nesnelerden, renklerden, seslerden ve kokulardan oluşan bir şekilde görüyoruz. Oysa var olan tek şey ışık ışınları, ses dalgaları, titreşen atomlar ve moleküller. Vücudumuz bunların sürekli bombardımanı altında. Beyin bu uyaranları karmaşık ve şaşırtıcı derecede uzun bir süreçte bilindik algılara dönüştürüyor. Örneğin göze gelen ışıkla bilinçli bir görüntünün ortaya çıkması arasında yarım saniyeye varan bir süre geçiyor. Bu yarım saniyede bir şeyler ters giderse sonuç çok garip olabilir. Gerçekte var olmayan şeyleri görebilir veya duyabiliriz. Gördüğünüz şeyleri tanımayabilirsiniz. Arkadaşlarınızı yabancı sanabilir, basit nesneleri tanımlayamayabilirsiniz. Beynin temel amacı dış dünyaya verdiğimiz tepkileri düzenleyerek bizi hayatta tutmak. Bilinçli işlemeyi kafanızı canlandırmanın yollarından biri, beyni çeşitli uyaran türlerinin ham maddesinden elde edilen bilinç unsurlarının montajını yapan bir fabrik olarak düşünmek. İşleme bir uyarının göz veya kulak gibi bir duyu organına ulaşmasıyla başlıyor. Organ bir elektrik sinyali üretip bu sinyali sinir yolları üzerinden özel beyin bölgelerine yönlendiriyor. Örneğin retina hücreleri ışığa tepki veriyor ve sinir yolları üzerinden beynin arka tarafındaki oksipital loba elektrik akımı gönderiyor. Kulaktaki hücreler basınç dalgalarını akımlara dönüştürüp temporal lobdaki işitme korteksine gönderiyor. Burundaki alıcılar belirli moleküllere tepki vererek frontal lobun derin bir kısmında aktiviteleri tetikliyor. Omurilikten deriye ve kaslara uzanan uzun sinirler dokunma ve basınca tepki vererek beynin üst kısmındaki bir kafa bandı gibi duran somatosensoriyel kortekse sinyaller gönderiyor. Bu sinyaller uygun beyin bölgesine ulaşınca dönüşüm başlıyor. Görsel bir görüntünün inşası ışıkla üretilen elektrik uyarılarının gözün arka kısmından optik sinir denilen sinir yollarına girmesiyle başlıyor. Sinyaller beynin yaklaşık olarak ortasındaki talamustan geçiyor. Beynin bu kısmı gelen bilgilerin çoğunu toplayıp doğru alanlara yönlendiren bir aktarma istasyonu gibi çalışıyor. Talamus görsel bilgilerin çoğunu beynin arka tarafındaki oksipital loba iletiyor. Ama bir kısmını hareketle ilişkili alana yakın olan parietal kortekse yönlendiriyor. Bu saptırma tuhaf bir etki yaratıyor. Gözlerimizin neyi kaydettiğini görmesek bile bilebiliyoruz.
Beyin anatomisi. Beyin lifler aracılığıyla birbiriyle iletişim kuran iki yarıya ayrılır. Beynin yüzeyi kafatasının içine sığması için kıvrımlı ve katlanmış bir yapıdadır. Açılırsa yüz ölçümü yaklaşık iki gazete sayfası kadar olur. Beyin maddesi iki renktedir. Beyaz madde esas olarak elektrik sinyallerini ileten aksonlardan oluşur. Aksonların etrafını saran beyaz miyelin kılıfları elektrik tellerini kaplayan kauçuğa benzetilebilir. Gri madde ise çoğunlukla nöron hücre gövdeleri ve glia hücrelerinden oluşur. Bu hücreler nöronları korur ve miyelini oluşturur. Beyin anatomisinde on bir tane bölüm var ve bu on bir tane bölüme hep beraber bakıyoruz. Supplementer motor korteks. Komşusu birinci motor korteks tarafından yürütülecek eylem planlarını oluşturur. iki. Cerebrum. Beynin en büyük parçası olan cerebrum, frontal, parietal, oksipital ve temporal lobları içerir. Frontal lob, bilinçli farkındalıktan sorumludur ve motor becerileri, bilişsel işlevler ve konuşmayla ilişkilidir. Talamus, bilinç, uyku ve uyanıklığı düzenler. Amigdala, gelen deneyimleri işler ve duyguları üretir. Hipokampus, bellek ve uzamsal navigasyonda büyük rol oynar. Birincil motor korteks, harekete geçmek için kaslara talimat gönderir. Somatosensoriyel korteks, dokunmayı algılayan ana alandır. Parietal lob, vücudun dış çevre farkındalığını korur. Oksipital lob, gözlerden gelen görsel bilgileri alıp işledikten sonra bu bilgileri parietal ve frontal loblara iletir. Beyincik, koordinasyon, hassasiyet ve zamanlama açısından kas aktivitelerini koordine eder ve düzenler. Ayrıca bazı bilişsel işlevlerle ilişkili olduğu da düşünülebilir. Örneğin dille. Kör görüş rotası. Kör görüş denilen bu fenomen gerçekten kör insanlarda en kolay şekilde gözlemleniyor. Körler bizim bildiğimiz anlamda göremese de bir cismin yerini işaret ederek tahmin etmeleri istendiği zaman çoğunlukla doğru yönü gösteriyor ve buna kendileri de şaşırıyor. Bunun nedeni saptanılan sinyallerin bizi hedeflere yönlendiren parietal nöronların etkinleştirilmesi. Biz orada ne olduğunu bilinçli olarak bilmesek de beynimiz biliyor ve vücudumuzu ona doğru yönlendiriyor. Kör görüş üzerine yapılan araştırmalara göre tespit edilebilen tek şey cisimlerin uzaydaki konumu değil. Kör görüş yapabilen bir kişi hedefin şeklini, rengini ve yörüngesini söyleyebiliyor. Hatta göremediği bir yüz ifadesini de anlayabiliyor. Başka bir kişi ise insan yüzlerini bilinçli olarak görmeden tanıyabiliyor. Kör görüş normal görüşe sahip kişilerde de meydana gelebiliyor. Usta tenisçilerin normal şekilde görülemeyecek kadar hızlı hareket eden topu vurabilmesi gibi kör görüşle açıklanabilir. Ana yola dönersek gözlerden gelen sinyallerin çoğu beynin arka tarafındaki oksipital loba gidiyor. Bu lob her biri belli bir görme unsurunda uzmanlaşmış küçük alanlardan oluşuyor. Örneğin hareket alanı hareketi kodlayan sinyalleri algılarken başka alanlarsa renklere, kenarlara, derinliklere ve benzeri yanıt veriyor. Gelen görsel bilginin ilk durağı birincil görsel kortekstir. Burası beynin en arkasında yer alan ve görsel bilgilerin change'inin yaptığı bir durak. Potansiyel olarak görsel bir şeyin giriş yaptığını kaydettikten sonra elektrik sinyalleri beynin önüne doğru geri gönderiyor. Bunu fabrikadaki konveyör bantlarının U dönüşü yapmasına benzetebiliriz. Bilgi, uzmanlık alanı olan şeyi algılayıp güçlendiren görsel alanlardan hızlı bir şekilde geçiyor. Böylece basit bir görsel uyarıcıdan ibaret olan sinyaller kırmızı küre şeklinde ve hareket halinde veya kare, siyah ve basit duruyor gibi uyarıcılara dönüştürülüyor. Bilgi oksipital lobdan geçerken bölünüyor ve seyahatine birkaç farklı yoldan devam ediyor. Yollardan biri yukarı çıkıp beynin üzerinden geçerek parietal kortekse gidiyor. Diğeri ise temporal lobun alt kenarına iniyor. Hatırlama. Beyin bir nesneyi tanımlamaya çalışırken önceki deneyimlerine güvenir. Yeni bir olay bellekteki bir kayıtla eşleşir ve böylece o kayıttaki nöronları etkinleştirir. Bu kayıt örneğin kırmızı ve yuvarlak bir nesneyi elma olarak tanımlamadır. Henry Molaison vakası. N yolunun ilerleyen kısımlarında görsel sinyaller yalnızca genel bilgilerle değil, daha kişisel anılarla eşleştiriliyor. Örneğin öncesinde yüz olarak etiketlenen cisim artık Kemal'in yüzü olabiliyor. Bu tanıma işlemi sinyaller hipokampustan geçerken gerçekleşiyor. Hipokampus kişisel deneyimleri kaydeden ve hatırlatan küçük bir doku parçası. Rolü o kadar önemli ki hipokampus hasarının sonuçları felaket olabiliyor. Bunun en iyi örneği psikoloji öğrencilerinin yıllarca H M kısaltmasıyla bildiği Henry Molaison vakası. Molaison gençliğinde şiddetli epilepsiden müzdaripti ve bin dokuz yüz elli üçte doktorlar nöbetleri kontrol altına almak için beyninin büyük bir bölümünü aldılar. Ne yazık ki aldıkları bölüm hipokampusu da içeriyordu. Ameliyat epilepsi nöbetlerini durdurmayı başarsa da Molaison'un yeni anılar oluşturma yeteneğini tamamen elinden aldı. Molaison uzun yaşamını görünüşüyle oldukça normal bir şekilde yaşadı ama deneyimleri asla kalıcı olmadı. Kafasında hep ameliyattan önceki genç adamdı. Tekrar tekrar tanıştığı insanları asla hatırlamıyordu. Sadece birkaç saniyeliğine dikkati dağılırsa ne yaptığına ve kiminle konuştuğuna dair hafızası buharlaşıyordu. Molaison'la defalarca tanışan araştırmacılardan biri de Massachusetts Teknoloji Enstitüsü Corgan Laboratuvarı'nın başkanı, davranışsal nörobilim profesörü Susan Corkin'dı. Corkin'a göre Molaison çocukluğuna ait az sayıda anısını tekrar tekrar hatırlamaktan hoşnut oluyor. Her sabah aynada suratını görünce şaşırıyor ve bu suratla bağlantı kurmaktan zorlanıyordu. Corkin iki bin on üçte The Guardian gazetesine şu açıklamayı yaptı. O anılarla ilgili ilginç ve önemli olan şey size anıların özünü anlatması ama hiçbir zaman onları belirli bir zaman ve yerle ilişkilendirememesiydi. Siz ve ben son doğum günümüzde neler yaşadığımızı hatırlayabiliriz. Ama Henry başka neler olduğunu asla hatırlamıyordu. Bu şekilde hiçbir bağıntı, hiçbir çağrışım yok. Molaison yine de bazı bellek türlerini yitirmedi. Örneğin piyanoda yeni melodiler çalmayı öğrendi ama bunları öğrendiğini hatırlayamıyordu. Bu nedenle Molaison vakası hipokampusun hayati işlevini ortaya çıkarmanın yanı sıra yaşamımızı sürdürmemizi sağlayan farklı bellek türleriyle ilişkili yapıların bulunmasının yardımcısı oldu.
Hipokampus Alzheimer demansından en çok etkilenen alanlardan biri ama onun dışında çok nadiren hasar görüyor. Unutkanlıklarımızın çoğu sadece dikkatsizlikten kaynaklanıyor. Dikkatsizlik gelen bilgilerin çoğunun bilinçli şekilde işlenmesini engelliyor. Sadece çok güçlü sinyaller, en çok dikkat çekenler temporal lobtan beynin frontal lobundaki N yolunun sonuna kadar yol alıyor. Frontal lob beynin bilinçli farkındalıktan sorumlu kısmı. Düşünceler, duygular ve algılar daha arka taraflardaki bilinç dışı alanlarda inşa ediliyor. Ama ön alana doğru iletilirse onların farkına varabiliyor. Bununla birlikte bir bilgiye dayanarak harekete geçmek için onun bilincinden olmamız şart değil. Aslında bazen bilinç dezavantajı bile olabiliyor. Dans ederken ayaklarımızın ne yaptığının bilincinde olduğumuzda neler olduğunu bir düşünün. Bu nedenle bedenlerimiz ne yolundaki bu dolambaçlı yolculuğu bitirmeden çok daha önce bilgiyi temel alarak harekete geçebiliyor. Üzüntü ve neşe dediğimiz duygular hali hazırda meydana gelen fiziksel değişikliklere ilişkin bilinçli bilgilerimizden ibarettir. İkinci videomuzun sonuna geldik dostlarım. Bugün de sizlere beynin nasıl çalıştığı ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Bundan sonra da aynı ilk videomuzda, giriş videomuzdaki gibi düzeyde devam etmeye çalışacağız dostlar. Bu serimizi beğendiğinizi fark ediyorum çünkü en son atmış olduğum videonun üstünden bir gün geçti. Fakat yüz elli yüz altmış izlenme olmuş. Gayet iyi bir şekilde ilerliyor. Serimize devam edeceğiz. Serimizin ve kanalımızın büyümesi için sadece abone olup beğenmeniz yeterli. Özellikle videolarımızı beğenirseniz akıcı bir şekilde aktarmaya size devam edeceğim dostlarım. Her gün sizlere motivasyon shortsları atıyorum. T E D konuşmalarından kesitler sunuyorum. Bunları da dostlarım inceleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Eğitim Masası ailesi görüşmek üzere.